Güzel ahlaklı, dinine bağlı zengin bir gençti. Tanıdığı, tanımadığı herkese iyilik yapmaya alıştırmıştı kendisini. Her zaman güler yüzlüydü. Dilinden güzel sözden başkası dökülmezdi. Genç bir kızla nişanlanmak istedi fakat ona zengin olduğundan söz etmedi. Kızın ailesi bu durumu çok da önemsemeden kabul ettiler. Aile bazen gencin aşırı iyi olması, nazik konuşması ve onlara ayet ve hadislerle cevap vermesinden dolayı onunla dalga geçiyordu. Fakat kızın ısrarıyla ailesi ikna oldu ve nişanlandılar. Genç, kızın ailesiyle haftada bir ziyaretlerine gelmek ve onlarla oturmak üzere anlaştı. Nişandan bir ay sonra dini nikahları da kıyıldı. Genç nişanlısı ve ailesine çok cömert davranıyordu. Her hafta kız ve ailesi için bir sürü kıymetli hediye ile geliyordu. Buna rağmen kızın ailesi onu iyi karşılamıyor ve ona iyi davranmıyorlardı. Genç kız ailesine nişanlısından uzaklaşarak üzüntülü bir ifadeyle "Sizden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğundan başka bir şey istemiyorum. Size iyilik yapana siz de iyilik yapınız. Şayet verecek bir şey bulamazsanız karşılık vermek istediğinizi göstermek üzere kendisine dua ediniz. Aynı şekilde şöyle buyuruyor: İnsanlara teşekkür etmeyen Allah'a şükretmez." Kızın ailesi dediklerini hiç önemsemedi. Genç güzel ahlakını hiç bozmuyordu. Hepsine saygı ve sevgi çerçevesinde davranıyor, onlara İslami öğretileri hatırlatıyordu. Sonra baldızı nişanlandı ve nişanlısının ailesinin bacanağına güzel davranışlarını kendi gözleriyle gördü. Oysa bu kişi onlara ne hediyeler getiriyor, ne şakadan başka bir şey biliyordu. İnsanların işlerine karışmak ve onlarla dalga geçmekten başka bildiği bir şey yoktu. Nişanlısının ailesinin kahkahalarıyla haz duyuyordu adeta. Genç adam bu duruma çok üzüldü fakat evleninceye kadar kimseye bir şey sezdirmedi. Evliliklerinin üzerinden bir ay geçmesine rağmen kızın ailesi ne ziyarete gelmişler ne de kızlarını merak etmişlerdi. Kızcağız bu duruma çok üzülmüş ve onları merak ettiğinden eşiyle oraya gitmek istemişti. Genç adam her zaman yaptığı gibi hediyelerle birlikte eşinin ailesine ziyarete gitti. Gittiklerinde bacanağı da oradaydı. Onlara durmaksızın espriler yapıyordu. Eşinin ailesi ise gülme krizine girmişler, genç adam ve eşinin geldiğini bile fark etmemişlerdi. Bu durum üzerine karı koca oradan ayrılmaya karar verdiler. Fakat tam çıkacakları sırada kızın babası kızına seslendi. İyilik sadece iyi aileden gelir. Kız kardeşinin nişanlısı bizi büyük bir projeye dahil edecek ve zengin olacağız dedi. Karı koca imalı bir tebessümle oradan ayrıldılar. Kız eşinin çok üzüldüğünü hissedince ondan özür dileyerek bir daha ailesini ziyaret etmek istemediğini söyledi kocasına.
Adam gülümseyerek, benim aile bağını koparmanı kabul edeceğimi mi düşünüyorsun? Beni üzen başka bir şey var. Kız kardeşinin nişanlısını biraz soruşturduğumda onun rüşvetçi bir memur olduğunu ve işinden ayrıldığını öğrendim. Birçok kişiyi dolandırmış. Yeni kurbanının da baban olmasından korkuyorum. Eğer bunu babana ben söylersem bana inanmayacak ve beni kıskançlıkla suçlayacak. Fakat sen onu uygun bir dille uyarabilirsin dedi. Kız babasını uyarmak için aradığında babası gülerek telefonu kapattı. Bir ay sonra karı kocayı şaşırtan bir olay meydana geldi. Eşinin ailesi hep birlikte ağlayarak gelmiş, onları kurtarmalarını istiyorlardı. Kız kardeşinin nişanlısı bütün birikimlerini almış, 3 haftadır aramalarına cevap vermiyormuş. Dairesine gittiklerinde bir süre önce orayı dayalı döşeli bir halde terk ettiğini öğrenmişler. Şimdiye kadar kimse yerini de bilmiyormuş. Baba kızına, hepimiz onun bize cömert ve sevgi dolu davranışına karşın kötü davrandığımız için eşinden özür diliyoruz. Çok geç olsa da cömert ve lafçı arasındaki farkı öğrendik. Genç adam gülümseyerek onları sakinleştirdi. Çalınan meblağı onlara verdi. Bu dolandırıcıyı bulup adaletin huzuruna çıkaracağına söz verdi. Onlardan hayat standartlarını değiştirip Allah'a bağlanmalarını ve itaat etmelerini rica etti. Eğer böyle olursa Allah'ın onlardan razı olup zor günlerinin yerine güzel günlerin geleceğini sözlerine ilave etti.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم.
هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.